ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Yerin metrelerce altından geldim. Yüzümde kara bir toz, elimde nasır. Sırtımda çeyrek asır, velhasıl yorgunum anne.
Özellikle ben buradan Bahçelievler Gençlik Merkezimize böyle güzel bir program hazırladığı için teşekkür ediyorum. Soma'da, Manisa'nın Soma ilçesinde 301 kardeşimiz öldü. Gerçekten bundan dolayı tüm Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle ülkemizde yaşayan herkes çok büyük acı duydu. Bu acılara gerçekten bizler de ortak olduk. Bahçelievler Gençlik Merkezimizde özellikle böyle güzel bir program hazırladığı için teşekkür ediyorum. Önlerinizde Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın çeşitli dergileri, afişleri, broşürleri var. Burada bir şey dikkatimi çekti. İyilik kelimesi. Hani ayet diyor ya, içinizden iyiliği emreden, kötülükten nehyeden bir topluluk bulunsun. Ben burada il müdürü olarak, Gençlik Merkezi Müdürüm, Gençlik Merkezi'nin müdürü olarak, sizler bu toplumun içerisinde yaşayan fertler olarak iyiliği emreden, kötülükten nehyeden konumundasınız. Bu konumumuzu da tüm arkadaşlarımızın bulunduğu arenada icra etmesi gerekiyor. Yaşadığımız her anın Allah'ın indirdikleriyle, Allah'ın istediği şekilde olması gerekiyor. Çünkü En'am suresinde ne diyor? De ki benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir diyor ayet. Yani ölüm anınızın bile Allah için olmasını istiyor. Özellikle Soma'da şehit olan kardeşlerimiz de Allah'ın emrettiği bir görevi yerine getiriyorlardı. Çoluklarına, çocuklarına ne yapıyorlardı? Helal bir aş, helal bir rızık götürmek için yerin binlerce metre derinliğinde çalışıyor.
Hatimlerin duasını yapmak üzere hafızımız Emin Kaya'yı kürsüye davet ediyoruz.
اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وإلى الجنة رفيقا. Bir daha böyle felaketleri yaşatma ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin.